Tatlım, senin tuvaletin mi geldi? Hadi Kübra ablanla birlikte tuvaletini yapmaya gidelim. Hatice Kübra, bu büyüklerin tuvaleti, bu da bebeklerin tuvaleti. Şimdi Niloya tuvalet eğitimi vereceğiz. Bak Niloya'cığım, önce böyle kapağını açacağım. Ondan sonra böyle oturacaksın. İşin bittikten sonra böyle iki tane tuvalet kağıdı alabilirsin. En son kapağını kapatıp sifona basacaksın.
Ben de.
Kübra, sen de tuvalet eğitimini öğrendin mi? Artık kendin yapabilir misin?
Evet, yaparım ben.
Aferin, artık Kübra da tuvaletini yapmayı öğrendi. Tuvaletimizi yaptıktan sonra elimize sabun alıp yıkayacağız.
Bitirdik hepsini.
Böyle elimize sabun alacağız. Sonra köpürteceğiz. Niloya'cığım, senin de ellerini yıkamamız lazım. Aferin. Sen de yıkıyor musun? Aferin Kübra, ellerin tertemiz oldu.
Tuvaleti.
Hadi gel artık içeri gidelim. İçeride dersimizi bitirelim. Gel.
Takalım.
Gel.
Takalım mı?
Buradan da ellerimizi kurulayalım.
Tutalım.
Hadi sen de kurula ablacığım.
Bak.